Evet, istmosel tanısı konulduktan sonra istmoselin tedavisine karar verildiyse iki şekilde tedavi mümkündür. Tedaviden kasıt aslında o defektli, niş gibi olan defekti ortadan kaldırmaktır. Bu işlem histeroskopi dediğimiz, yani vajenden, rahim ağzından rahimin içine kamerayla girilerek oranın görüntülenmesi işlemidir. Histeroskopi ile bu istmosel kesesinin yukarı ve aşağı kısımları e, törpülenerek oradaki V gibi olan e, defekt bir, bir tür C şekline döndürülebilirse adet kanının orada birikmesi engellenecektir ve akış sağlanacaktır. Bu kolay, uygulanabilir ve e, çok invaziv olmayan bir ameliyat şeklidir. Ancak eğer hasta gebelik planlıyorsa ve istmoselin olduğu bölgede rahimin duvarı çok ince ise bu sorun oluşturacaktır. Çünkü gebelik oluşacak olursa e, bu ince olan kısım gebelik büyüdükçe büyüdükçe e, daha da incelecek ve yırtılabilecektir. O yüzden gebelik planlayan olgularda rahim duvarı istmoselin olduğu bölgede ince ise bu sefer o bölgenin kesilip tekrardan güzelce tamir edilmesi gerekir. Bu işlem de sezeryen gibi karın açılarak ya da kamera yardımıyla, yani laparoskopi ile karın açılmadan o bölgeye ulaşılıp e, defektin olduğu yer açılıp tekrar sağlam dokular karşı karşıya getir, getirilerek, dikilerek gerçekleşir. Yani gebelik isteyen olgularda histeroskopik istmosel onarımı kalan rahim duvarının kalınlığına bağlı olarak değişir. Ona göre karar vermek gerekir. Ama gebelik planlamayan olgularda istmoselin olduğu bölgede kan akışını engelleyecek şekilde yukarısı ve aşağısı tıraşlanırsa, o V gibi olan bölge bir tür C şekline döndürülürse adet kanının orada birikmesi engellenecektir ve istmosel tedavi edilmiş olacaktır.